Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hoş geldiniz kardeşlerim. Bu kanal, kalplere huzur, ruha sükunet getiren İslam'ın nuruyla dolu. Burada Kur'an'dan, sünnetten ve iman yolculuğundan bahsediyoruz. Dinleyin, düşünün ve kalbinizi Rabbimize yaklaştırın. Allah'ın rahmeti, bereketi ve hidayeti üzerinize olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Ve kararını verdiğinde artık Allah'a tevekkül et. Birçoğumuz riskten korkarız. Bizi yıpratsa bile alıştığımızı seçeriz. Çünkü bize güvenli görünür. Önemli adımları erteleriz. İş değiştirmeyi, taşınmayı, eğitimi, evliliği, yeni bir projeye başlamayı sadece sonucu bilemediğimiz için. Ama çoğu zaman hareketsiz kalmanın tehlikesi, risk almanın tehlikesinden daha büyüktür. Çünkü hareketsizlik bizi gelişimden, fırsatlardan ve Allah'ın Subhanehu ve Teala amel edenler için hazırladığı ecirden mahrum bırakır. Öncelikle şunu anlamak gerekir. İslam'da helal ve hayırlı bir amaç uğruna risk almak, akılcı bir hazırlığa ve Allah'a tevekküle dayanıyorsa düşüncesizlik değildir. Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sahabeleri seferlere çıkar, evlerini ve mallarını bırakır, yeni şehirlere giderlerdi. Çünkü bilirlerdi ki, İleriye bir adım atmadan sonuç da olmaz. Risk almadan insan çoğu zaman yıllarca sürebilecek bir bekleyiş halinde sıkışıp kalır. Der ki, mükemmel şartlar oluşsun, o zaman başlarım. Ama o şartlar hiçbir zaman gelmez ve sonunda bu dünyadan gerçek anlamda yaşamaya başlamadan göçüp gider. Allah Kur'an'da başarının pasiflikle değil, eylemle bağlantılı olduğunu bildirir. Yaptığımız dua bile bir çabayla desteklenmelidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, devesini bağlamadan Allah'a tevekkül eden bir adama şöyle buyurmuştur. Onu bağla, sonra tevekkül et. Tirmizi. İşte bu, eylemle tevekkül arasındaki dengedir. Hareket etmek ama sonucu yaratana bırakmak. Bu seride neden bazen risk almanın hiçbir şey yapmamaktan daha hayırlı olduğunu ve nasıl güvenli bir şekilde risk alınabileceğini konuşacağız. İman açısından baktığımızda hayattaki en büyük risk şu an bulunduğun noktada kalmaktır. Eğer o nokta seni Allah'ın rızasına yaklaştırmıyorsa. Ve kim yüz çevirirse, benim öğüdümden yüz çeviren kimse için zorlu bir hayat vardır. Kur'an, Taha Suresi yüz yirmi dördüncü ayet. Birçok insan hiçbir şey yapmamanın güvenli bir tercih olduğunu sanır. Risk almayacağım, o zaman kötü bir şey de olmaz der. Ama aslında hareketsizlik de bir eylemdir. Yalnızca sonuçları çoğu zaman düşünülmüş bir riskin sonuçlarından daha ağır olur.
Hareketsizlik insanı üç yönden yıkar. Birincisi, imanı zedeler. Allah'ın emrettiği bir şeyi korku veya rahatlık yüzünden ertelediğinde aslında şunu söylersin: Bu adımı atarsam Allah'ın beni destekleyeceğinden emin değilim. Zamanla kalp buna alışır. Tevekkül yerini aşırı temkine, aşırı temkinse şüpheye bırakır. İkincisi, karakteri zayıflatır. Eylemsizlik insanı pasif, kararsız ve korkak yapar. Kişi sürekli uygun zamanı bekler. Karar verme cesaretini kaybeder. Oysa hayat, ardı ardına gelen tercihlerden oluşur. Ve seçim yapmaktan kaçınmak zamanla bir alışkanlığa dönüşür. İnsanı koşullara ve başkalarının iradesine bağımlı hale getirir. Üçüncüsü, hareketsizlik fırsatları yok eder. Zaman geçer. Allah'ın bugün gönderdiği fırsatlar yarın mutlaka tekrar karşına çıkmayabilir. Reddettiğin bir işi başkası alabilir. Aile kurabileceğin bir insanı başkası seçebilir. Allah'ın senin için açtığı bir kapı bir daha hiç açılmayabilir. Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Beş şey gelmeden önce beş şeyin kıymetini bil. Bunların arasında ölümden önce hayatı ve meşguliyetten önce boş zamanı da zikretmiştir. El-Hakim rivayeti. Bu sözler bize hatırlatır ki kaybedilen fırsatlar her zaman geri dönmez. Hareketsizlik nötr bir hal değildir. O, yavaş yavaş imanını, ahlakını ve geleceğini yok eder. Ve bunu fark etmek, bazen risk almanın hareketsiz kalmaktan neden daha iyi olduğunu anlamanın ilk adımıdır. Eğer gerçekten iman edenlerseniz Allah'a tevekkül edin. Kur'an, Maide suresi yirmi üçüncü ayet. Doğru risk, düşüncesizlik değildir. Sonucun Allah Sübhanehu ve Teala'nın elinde olduğunu bilerek kendi üzerine düşeni en iyi şekilde yapmaktır. Böyle bir risk imanı zayıflatmaz, aksine güçlendirir. Çünkü tüm resmi göremesen de harekete geçtiğinde Allah'a güvenmeyi öğrenirsin. Konfor alanından çıkarsın ve dış dünyanın belirsizliğinde dayanağın çevrenin istikrarı değil, Allah'ın yardımı olur. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ve Ebu Bekir radıyallahu anh'ın Mekke'den Medine'ye hicretini hatırlayalım. Bu büyük bir riskti. Düşmanlar onları arıyorlardı. Onların başına ödül konmuştu. Ama yine de bu adımı attılar. Çünkü Allah'a tevekkül ettiler. Ve işte o risk tüm ümmet için yeni bir dönemin başlangıcı oldu. Doğru risk kalbi terbiye eder. Tevekkülle hareket etmeyi öğrenirsin. Elinden geleni yapar, sonucu yaratana bırakırsın. Sabrı güçlendirirsin. Risk her zaman hızlı sonuç vermez. Ama Allah'ın cevabını beklerken sabrın olgunlaşır. Gelecek korkusundan kurtulursun. Çünkü ne kadar çok görürsen, Allah'ın cesur adımlarından sonra kapıları açtığını, o kadar az korkarsın bilinmezlikten.
Bir hadiste şöyle buyurulmuştur. Eğer Allah'a hakkıyla tevekkül etseydiniz, o sizi kuşu rızıklandırdığı gibi rızıklandırırdı. Kuş sabah aç olarak çıkar, akşam doyup döner. Tirmizi. Dikkat et, kuş yuvasında oturup rızkın gelmesini beklemez. Uçar, yola çıkar. İşte gerçek tevekkül budur. Doğru risk budur. Böylece Allah'ın rızası için alınan risk seni sadece hedefe yaklaştırmaz, aynı zamanda imanını da derinleştirir ve sağlamlaştırır. Kendi ellerinizle kendinizi tehlikeye atmayın. Kur'an, Bakara Suresi yüz doksan beşinci ayet. İslam'da risk almak bir amaç değildir. Şeriatın ölçüsüyle değerlendirilir. Yani helal midir, faydalı mıdır, harama veya gereksiz tehlikeye götürür mü? Bu yüzden doğru risk ile düşüncesizliği ayırt edebilmek önemlidir. Doğru riskin üç özelliği vardır. bir. Helal veya hayırlı bir hedefe yöneliktir. iki. Hazırlık, planlama ve mevcut imkanları kullanmakla desteklenir. üç. Sonucu tesadüfe veya şansa değil, Allah Subhanahu ve Teala'ya tevekkül ederek yapılır. Düşüncesizlik ise tam tersidir. Kişi hayali bir başarı uğruna haramı çiğner, açık tehlikeleri görmezden gelir ve korunmak için hiçbir tedbir almaz. Sonucu tamamen tesadüfe bırakır. Hiçbir çaba göstermeden. Doğru riskin örneklerini sahabelerin savaşlarında görürüz. Onlar bir plana, disipline ve Allah'tan gelen zafere olan imana sahip olarak savaşa giderlerdi. Düşüncesizlik ise hiçbir sebep, hazırlık veya meşru hedef olmadan kendini tehlikeye atmak demektir. Günlük hayatta bu fark şöyle görünür. Helal bir kazanç uğruna iş değiştirmek, zorluklara rağmen doğru risktir. Açgözlülükle, kısa sürede kazanç umuduyla şüpheli yatırımlara para koymak düşüncesizliktir. Dinini daha kolay yaşayabileceğin bir yere taşınmak, uyum zorluklarına rağmen doğru risktir. Aileni geçim kaynağından mahrum bırakıp belirsiz bir fırsat uğruna yola çıkmak düşüncesizliktir. Doğru risk, tevhidin bir parçasıdır. Çünkü o, Allah'a güvenle birleşmiş bir eylem gerektirir. Düşüncesizlik ise ya cehaletin ya da nefsin sonucudur. Ki kişi istediğini her ne pahasına olursa olsun elde etmeye çalışır. Eğer bir tercih yapman gerekiyorsa kendine şu üç soruyu sor. Bu Allah'ın rızasına uygun mu? Hazırlığımı elimden geldiğince yaptım mı? Sonucu Allah'ın takdiri olarak kabul etmeye hazır mıyım? Eğer bu üç soruya cevabın evetse, bu büyük ihtimalle senin için hayra vesile olacak bir risktir. Olur ki bir şeyden hoşlanmazsınız. Oysa o sizin için hayırlıdır. Yine olur ki bir şeyi seversiniz. Oysa o sizin için kötüdür. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Kur'an, Bakara Suresi iki yüz on altıncı ayet.
Doğru riskin en hayret verici yönlerinden biri şudur. O, senin adım atmadığın sürece asla açılmayacak kapıları açar. Hayattaki birçok fırsat sadece harekete geçenlere verilir. Eğer ilk adımı atmaktan korkarsan, o kapılar hep kapalı kalır. Bazen Allah Subhanehu ve Teala senin için bir hayır hazırlar ama o hayra giden yol cesaret gerektiren bir imtihandan geçer. Çoğu zaman biz belirsizlikle karşılaşmamak için alıştığımız yerde kalmayı tercih ederiz, rahat olmasa bile. Ama işte bu belirsizlik de sıklıkla saklıdır. Büyüme, yeni bilgiler, yeni insanlar ve Allah'tan gelen ödül. Birçok başarılı proje, mutlu evlilik ve faydalı göç hikayesi bir riskle başlar. Kimi şehir değiştirip orada imanını güçlendiren bir çevre bulur. Kimi sermayesini riske atarak iş kurar ve şimdi başkalarının helal kazanç elde etmesine yardımcı olur. Kimi yeni bir ilmi öğrenmeye başlar, kendine güvenmese de ve ümmete fayda sağlayan bir uzman olur. Böyle bir fırsatı fark etmek için kendine üç soru sor. bir. Bu Allah'ın rızasına uygun mu? iki. Hazırlanmak için elimden geleni yaptım mı? üç. Sonucu Allah'ın takdiri olarak kabul etmeye hazır mıyım? Eğer üç soruya da cevabın evet ise, bu risk muhtemelen seni hayra götürecek kapıdır. Allah adım atanların yolunu açar. Ama eğer yerinde durursan, en geniş yol bile ulaşılamaz kalır. Sabret. Çünkü sabrın yalnızca Allah'ın yardımıyla olur. Kur'an, Enbiya Suresi yüz yirmi yedinci ayet. Doğru risk sadece dış hayatını değil, içsel özelliklerini de değiştirir. Hareketsizlik insanı yavaş, kararsız ve şartlara bağımlı yaparken, risk karakteri terbiye eder ve konfor alanında kalarak elde edilemeyecek kazanımları sağlar. Birincisi, risk kararlılığı öğretir. Bilinmeyene atılan her adım, tam resmi göremeden karar vermeni ve harekete geçmeni gerektirir. Bu, şüpheye takılmadan, düşündükten sonra hareket etmeyi öğretir. İkincisi, risk sabrı güçlendirir. Her risk anında sonuç vermez. Çoğu zaman beklemek, zorluklarla karşılaşmak ve devam etmek gerekir. Bu bekleyiş, Allah'a tevekkülle birleştiğinde, Allah Subhanehu ve Teala'ya tevekkül ile birleştiğinde bu seni dayanıklı kılar. Üçüncüsü, risk direnci öğretir. Başarısızlığın yolun sonu olmadığını, sadece sürecin bir parçası olduğunu anlarsın. Sonuç beklentileri karşılamasa bile deneyim, bilgi ve beceriler kazanırsın. Bunlar seninle kalır. Buna sahabelerin hayatı örnektir. Zor kararlar alır, malını, konumunu, hatta güvenliğini riske atarlardı ama iman ve karakter bakımından güçlenirlerdi. Hareketsizlik ise bunu sağlamaz.
Dışarıdan sakin görünse de kalpte deneyim eksikliği nedeniyle zayıflık bırakır. Her defasında hayır için düşünülmüş bir risk aldığında içsel olarak büyürsün ve hedefe ulaşamasan bile kişiliğin güçlenir, imanın derinleşir. Kim Allah'tan korkarsa o ona bir çıkış yolu gösterir. Ve onlara beklemedikleri yerden rızık verir. Kur'an, Maide Suresi iki üç ayetler. İslam'da risk, kaderle oynama değil, takva ve tevekküle dayalı cesur bir eylemdir. Eğer risk helal bir amaç için ve doğru niyetle yapılırsa, sadece bir adım atmak değil, aynı zamanda bir ibadet haline gelir. Riski manevi güvenlikle birleştirmek için kalpte üç dayanak olmalıdır. Birincisi, takva, Allah'a karşı sorumluluk bilinci. Her karar helallik filtresinden geçmelidir. Amaçta veya araçlarda haram varsa, böyle bir risk hayır olmaktan çıkar. İkincisi, hazırlık. Allah'a tevekkül etsen bile elinden geleni yapmak zorundasın. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Deveni bağla, sonra tevekkül et. Hadis Tirmizi'de rivayet edilmiştir. Üçüncü, takdire rıza. Sonuç beklediğin gibi olmayabilir. Ama eğer Allah rızası için hareket ettiysen, her netice hayır olur. Başarı bir ödül, imtihan bir arınmadır. Bu yaklaşım, riski kaotik değil, düşünülmüş, iman için güvenli ve hayat için faydalı kılar. İlerlemeni sağlar, Allah ile bağını kaybetmeden ama hedeflerin peşinde sapmadan. Sonuç olarak doğru risk bir büyüme aracıdır. Durduğu yerde olan kişinin göremediği kapıları açar. Karakterini değiştirir, seni güçlendirir ve en önemlisi tevekkülünü ve takvanı güçlendirir. Hayattaki en büyük risk bulunduğun yerde kalmaktır. Eğer o yer seni Allah Subhanahu ve Teala'nın rızasına yaklaştırmıyorsa.